High high ve lower low terimleri, yüksek ve düşük noktaların önemi. Bakın e, bu bölümün en önemli dersi diyebilirim. High high ve lower low. Bunları çok böyle hani direkt terimsel olarak isimlerini bilmenize gerek yok. Yani yüksek yüksek, düşük düşük. Yükseğin düşüğü, düşüğün yükseği. Bunların böyle dört tane terimi var. Bunları böyle terimsel olarak neyin ne tarafa böyle temas ettiğini tam bilmenize gerek yok. Mantığını anlamanız yeterli. Bakın işin mantığını anlatıyorum ben size ve işin süs kısmını dikkat ettiyseniz hiç prezentasyon, PowerPoint'ler, yok grafikleri, çizimler. Ben bunları istesem mum çubuklarını Canva'da çizerim de, yapay zekayla da çizdiririm. Oklar çıkartırım. Her konuşmamda slide'la böyle oklar çıkar falan. Bunlara gerek yok. Göz boyamak için burada değiliz. Bu işi anlamanız için buradayız. O yüzden size bu şekilde high high, lower low, bakın böyle çok süslü kelimeler kullanıp kafanızı karıştırmak istemiyorum. Bunları hiç bilmenize de gerek yok. Mantığını anlamanız yeterli. Bakın grafik üzerinden bile anlatmayacağım size. Direkt burada high high, lower low'ları burada anlatacağım. Bir yükseliş trendi için yapacağım bunu size. Sonra da bir düşüş trendi için yapacağım. Bir yükseliş trendi içerisinde fiyatlar her zaman yeni yüksekler ve düzeltmeler yaparak ilerlerler. Fiyatın yapmış olduğu yeni yüksekler, bu yeni yüksekler high high diye geçer. Yani yükseğin yükseği. Biz de buna yüksek yüksek diyoruz. Buna da hatta yüksek yüksek tepelere falan gibi bayat bir espri yapanlar da var yani. Yüksek yüksek. Bu yeni yüksekler yaptıkça artık buradaki düzeltmelerimiz teyitlenmiş oluyor. Yani burası teyitlenmiş bir artık düzeltmemiz oluyor. Niye? Yeni bir yüksek gelmiş. Yeni bir yüksek gelmemiş olsaydı ne olurdu? Onu birazdan göreceğiz. Bu yüksek yükseğimiz. High high, high high, high high. Bilgi olsun diye söylüyorum. Bizim için high high'lar önemli ama burası da high low. Yani yüksek düşük. Onu da yazayım, bilginiz olsun. High low. Burası da yüksek düşük. Değil mi? Onun altına da yazalım. Bu ne anlama geliyor? Yükseğin düşüğü, yükseğin yükseği, yükseğin düşüğü, yükseğin yükseği, yükseğin düşüğü. Böyle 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 gidiyor. Bizim için önemli olan yüksek yüksek. Yani yeni bir yüksek geldiğinde o düzeltmemiz artık bizim için teyitlenmiş, sağlanmış oluyor. Fakat her zaman high high'lar bu şekilde böyle devasa bir böyle beş on mum, elli mum, yirmi mumlu olacak diye bir şey yok. Bir mum bile bazen yeni bir yüksek yapabilir ve o ufacık bir mumu bile bizim için teyitleyebilir. Bunu ilerleyen derslerde göreceğiz. Ve bir diğeri de Lower low'larımız. Burası düşük düşüklerimiz. Hemen yazalım. Lower low, düşük, düşük. Bir de diğerini yazalım. Düşük, yüksek, lower high. Şöyle. Bakın burası düşük düşük. Artık yeni bir düşük yapıyor, yeni bir düşük yapıyor, yeni bir düşük yapıyor piyasa. Piyasa bildiğin düşüş trendinde. Buralarda lower high. Nasıl yazılıyor? L high, L high, lower high. Yani düşüğün yükseği, düşüğün yükseği, düşüğün yükseği, düşüğün yükseği gibi devam ediyor. Şimdi buraya kadar anlaşılmayan bir şey var mı? Bu kısım benim için önemli. Dediğim gibi bu bölümün en önemli dersindeyiz şu an. Burada sorunuz var mı? Ee, tabii buyurun.
Benim bir sorum olabilir. Ee, e, bu higher high ve lower low e, durumlarını tespit ederken normalde hani standartta zigzag kullanarak e, tespit ediliyor. Bu stratejide zigzag kullanılacak mı yoksa bunun başka bir yöntemi var mı? Yani bu stratejide.
Şimdi lower, lower low ve lower high'ları tespit etmek için zikzak kullanmak e, işin kolayına kaçmak olur. Zikzakın bir ton ayarları var. Yani sana geniş bir zikzak da çizebilir. Ufak zikzaklar da çizebilir. Onun ayarını bir sürü indikatör koyman lazım herhalde zikzakı hepsini bulabilmen için. Bir bu geniş ayarı için, bir küçük ayarı için, bir daha orta ayarı için falan.
Evet.
Kesinlikle indikatör kullanmayın o tarz şeylerde. Bu piyasa hareketlerini yakalamakta indikatör kullanmanızı tavsiye etmem. Yani kaçırdığı tonla işlem var onlarda. O zikzakın kaçırdığı bir sürü düzeltmeler var. Zikzak kullanmanızı tavsiye etmem o yüzden. Soru buydu değil mi?
Ama, evet doğru ama kriter olarak nasıl belirleyeceğiz peki? Yani onun gerçekten lower low olduğunu, ötekinin higher high olduğunu nasıl tespit edeceğiz?
İşte yapmış olduğumuz son düzeltmenin, bunu şimdi bir sonraki derste göreceğiz. Düzeltmenin yeni bir düşük yapmış olması bizim için yeterli olacak. Şimdi grafikte göstereyim ben size bunları. Burayı sileyim. Buralar kalsın. Şöyle sileceğim. Şimdi düzeltmeleri de göreceğiz ama size geniş yine de şöyle basitçe bir göstereyim. Bakın bu bir düşüş trendinin düzeltmesi. Bu düzeltmenin gövdelerinin bittiği yer burası. Bir sonraki dersimiz olduğu için sorun değil. Ufaktan geçiş yapabilirim. Bu düzeltmenin şu bölümü, şu bölümü lower high, bir düşüş trendinin yüksek düşüğü. Burası lower low mu? Fiyat ama şuradayken.
Fiyat buradayken bu lower low mu?
Evet.
Bu lower low mu? Bu henüz lower low değil. Buranın lower low olmasını sağlayacak olan sebep ne? Buranın altında bir mum kapanışı, yeni bir düşük düşük, yeni bir düşük, yani yeni bir dip. Daha zirveler derler ya, zirveler zirveler, tepeler tepeler. Bu da yeni dipler dipler aramak zorunda. Burası bir düzeltme ama bu düzeltmenin teyitlenmesi ve buraya lower low diyebilmem için bu gövdenin altına bir mum kapanışı yapması lazım. Onu da bakın bu mum çubuğuyla yapıyor. Artık burası lower low oluyor. Peki bunu niçin ben bekliyorum? Şöyle bir senaryo yok mu? İlla bu aşağıya mı gidecek? Böyle mi yazdık yani? Piyasa biz ne istersek onu mu yapıyor? Peki şöyle bir şey yok mu? Buraya kadar düştü. Sonra buradan böyle geldi. Hop güle güle. Bakın ne oldu? Artık burası higher high oldu. Burası higher low oldu. Bir trendin dibi. Burası higher high oldu. Higher low oldu. Higher high ve böyle higher low oldu. Bakın bu hiç aşağıya inen bir mum olmasaydı bu şekilde buradan hop trend dönebilirdi. Aynı senaryoyu bakın buradan soldan yapalım. Bu yükseliş trendi böyle bir düzeltme yapmış. Bu düzeltmeyi şu beyaz mum kırıyor. Kırdığı zaman artık burası çok güzel. Higher high. Tamam, burayı oturttuk. Burası higher low. Çok güzel. Sonra burada bir beyaz mum var. Burada bir siyah mum var. Ona sonra gireceğim buraya. Komple sayalım biz. Sonra geldi. Bu döndü. Burası neresi? Higher low değil mi? Bu ne? Higher high'a doğru gidiyor. Doğru mu? Bu böyle. Bakın hiç şuraları görmüyoruz biz şu an. Şu mumları görmediğimizi düşünün. Şöyle. Sağ taraf yok. Öyle düşünün. Şu sağ taraf yok. Bu böyle bayağı yükseliş trendi gibi gözüküyor değil mi? Bakın sonra ne yapacak? Hop burada senaryoyu döndürdü. Artık burada döndürdü işi. Burada artık düşüş trendine döndü olay. Şunu şöyle kapatalım. Burada artık tamamen düşüş trendine döndü ve burada lower low'lar, lower high'lar çıkıyor. Burada böyle bir gap'li bir şeyler var. Kötü olmuş. Ama burası da geldikten sonra artık burası yeni bir düşük düşük oluyor. Ve burası düşüğün yükseği oluyor. Devam edelim. Bakın aynı şekilde burası bir düşüğün düşüğü oluyor. Düşüğün yükseği oluyor. Niçin? Çünkü şu gövdeyi bir tane mum çubuğu bile geçse burası lower low'dur artık.
Çünkü bu bitmiştir bunun olayı. Ya yeni bir dip varsa artık burası teyitlenmiştir bizim için. Şu lower low ve lower high bölümü bizim için teyittir. Yani damga basılmış, mühürlenmiş, artık burası okeydir. Bakın burası önemli. Niçin önemli? Birazdan gireceğim düzeltmelere. Orada önce basit düzeltmeler, sonra karmaşık düzeltmelerde göreceksiniz. Karmaşık düzeltmelerde şöyle bir şey olacak. Bu bir yükseliş mumu. Yükseliş mumunun olduğu yerde bir tane kapanış mumu hemen düşüyor. Bir tane de şöyle yükseliş mumu. Bak bu da bir düzeltme. Çünkü bu düzeltmenin üstüne çıkan bir teyit eden mum var yani. Bunları da görebiliyor olmanız lazım. Buraya da ben baktığınız zaman bir high high lower low yazarım. Orada biraz kayış kopar. Yazmayacağım. Bu da bu düzeltmeyi de görebiliyor olmamız lazım. Bu yüzden buradaki alacağımız en önemli nokta şu. Bir düzeltmenin teyidi için, bakın bunu not alabilirsiniz isterseniz. Bir düzeltmenin teyidi için yeni bir yüksek veya yeni bir düşüğün muhakkak olması gerekir. Bakın burada yeni bir yüksek buradaki bir mumluk düzeltmeyi teyit ediyor bana. Bu bir yükseliş, bir düzeltme ve ardından yeni bir yüksek, buradaki düzeltme benim için artık teyittir. Bu benim için mühürlüdür ve burada artık işlem arayabilirim. Olayımız bu. High high ve lower low terimlerimiz bu şekilde. Yeni yüksekler ve yeni düşükler. Yani şöyle grafikte çizecek olursak, bu da çok e, şey grafikmiş. Şöyle bir çizelim. Evet. Mesela bakın. Burası high high diyemiyorum. Niye diyemiyorum? Şuradayken diyemiyorum. Şunu kapatayım. Buradayken diyemiyorum. Bu high high diyemiyorum. Niye diyemem? Şimdi bakın sildim sağ tarafı. Bu ne, ne yapıyor? Bu düşüş trendi. Bu lower high değil mi? Düşüşün yükseği değil mi? Değil mi? Bir düşüş trendinin geri çekilmesi gibi duruyor. Ben bunu biraz ilerlettiğimde hop burasının tepesi geçiliyor. Artık burası geçiliyor. Burası geçtikten sonra artık bunun senaryosu değişiyor. Burası geçince artık burası high high oluyor. Bakın burada yeni bir hop bir tane daha geçti. Şu düzeltme geçildi. Burası da higher high oldu. Önemli olan şuradaki düzeltmelerin teyidini sağlayan şuradaki düzlüğü kıran şu mum çubuğu. Buradaki düzeltmenin teyidini sağlayan şey şuradaki mum çubuğu. Yeni bir zirve yapıyor ve hop burayı benim için teyitliyor. Dediğim gibi high high'lara, lower low'lara, yüksek düşüklere, yüksek yükseklere falan. Terimsel olarak bakmanıza gerek yok. Bir düzeltmenin teyidi yeni bir yüksekle, yeni bir düşükle ancak teyitlenir. Burada değineceğim başka bir konu yok. Diğer konularda gene de eklenecek. Yine de sorayım. Burada sormak istediğiniz bir soru var mı?
Mithat Bey, ben bir şey
Buradaki kırılmalarda,
Evet, alayım sorunuzu.
pardon. Buradaki kırılmalarda iğneleri mi baz alacağız, gövdeler mi Mithat Bey?
Şu an kırılmalara hiç girmedik. O kısımlara geleceğim. Burada sadece yeni yükseklere ve yeni düşüklere odaklanalım. Yani buradan aslında bu dersin tek bir cümle anlamı var. O düzeltmelerin e, sadece bir yeni yüksekle ve yeni düşükle teyitlendiği. Şimdi düzeltmelerde falan onların hepsine değineceğiz.
ben bir şey sorabilir miyim?
Buyurun. Tabii, tabii buyurun. Bu sorumuz, bir sorumuz daha var.
Ee, şimdi bir trendler e, malum swingler üzerine gidiyor ya. Yani bir sizin daha önceki videolarınızı dinlemiştim. Ee, bir, bir harekete swing diyebilmemiz için minimum üç mumdan oluşması gerekiyor demiştiniz. Şimdi sizin biraz önce verdiğiniz örnekte mesela tek bir mumu bile e, düzeltmeden sayabiliriz dediniz.
Evet.
Orada e, birazcık ben, beni düşündürdü ama
Şimdi o verdiğim size eski lityum stratejim M beşte geçiyordu. Hatırlıyor musunuz?
evet, evet,
Biz şu an neredeyiz? M on beşteyiz.
evet.
Onun üç mumu buradaki zaten bir mum.
Anladım. Tamam.
Yani oradaki zaman aralığından kaynaklı üç mum istiyorum. Çünkü bir beş dakika içerisinde bir psikoloji oturmuyor. Ama on beş dakika içerisinde bir psikoloji oturuyor. O yüzden buradaki bir mum benim için yeterli, kafi. Ama M beşte yaptığım o strateji için, lityum için üç mum yeterli olmuyordu bazen.
Anladım.
Hı hı.
Tamam.
Başka sorumuz var mı? Başka sorumuz yok. Çok güzel. Peki bir sonraki bölüme geçiyorum.